Radarları açın hele başlıyoruz. Kayınço bak şimdi sana ne anlatacağım. Geçen gün Pelin'le kafede oturmuşuk. Aramızda tatlı tatlı laflıyoruz. Sohbet muhabbet derken ben o vakit yeni bir espri patlattım. Pelin'in kahkahaları havada uçuştu. Bu döndü bana dedi ya dedi çok tatlısın bebişim dedi. Senin dedi burcun neydi dedi. E ben de balık dedim. Meğer arka masada da Hamdi oturuyormuş o sıra. Maydanoz Hamdi. Kızda da gözü var ya biliyorsun. Bu dakikasında döndü. Dedi bir kere dedi balık burçları çok duygusal olur dedi. Duygusal kim sen kim hey hey dedi. Sen balık olamazsın mümkün yok dedi. Sen olsan olsan ancak köpek balığı olursun dedi. Aklınca beni ezikleyecek orada Pelin önünde. Ben de düşündüm düşündüm. Döndüm buna dedim. Şimdi dedim doktorlar arabaların D R plaka, avukatlar da A V plaka aldıklarına göre dedim. Senin dedim gerçi araban da yok ama dedim. Farz misal oldu ya bir araba aldın diye. Diye ki bir araba aldım. Senin dedim kesinlikle P Z V plaka alman lazım dedim. Başka mümkünatı yok dedim. Öyle değil mi babuş dedim. Al bakalım. Öyle bozulmaz, böyle bozulur. Acelem var mı? Dur sana bir hikaye anlatayım.